Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Oğlak Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız sevgili Oğlak. Haydi bakalım. Şu bebiş hadi. Masanın üstüne atlayan. Evet, şöyle bir bak bakalım. Şöyle önce sana bir göstereyim şöyle fincanımın içini. Şimdi burada diyor ki genellikle diyor işte ne bileyim böyle senin için önemli olan konular. Hemen şurada bak, şurada bir tane ev gibi bir şey görüyorum. Gördün mü bak? Hemen şurada bak penceresine. Şöyle aydınlık bir penceresi var. Diyor ki ev konularıyla alakalı bir takım gelişmeler olabilir. Hatta bu şuradaki ördeği görüyorsan, hatta bu senin ne zamandır hayal ettiğin, hayaline kurduğun bir durum da olabilir. Bak uzaktan gelen yine bir ördek çıkmış, göçmen kuş. Sanki uzaklarla ilgili hayallerin varsa bunlar da yakında gerçek olacak gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki bir kere sen disiplin sahibi bir insansın. Evet, hedeflerim var ve diyor ki hedeflerim ve sorumluluklarım var. Biraz fazlaca sorumluluklarım var gibi görünüyor. Ama burada diyor ki üstesinden gelemeyeceğim bir şey değil diyor. Kariyer konuları evet senin için önemli. Kariyerinde ilerlemeler yaşamaya başlayacaksın ve maddi konularda gelişmeler olmaya başlıyor. Hemen önümüzdeki günlerde önemli bir telefon görüşmesi yapacak olabilirsin. Bir haber geliyor. Şimdi şurada dikkat edersen bayağı yoğun düşünceler içerisinde olduğun görünüyor. Şimdi burada bize diyor ki yani üzerinde çalışılması gereken yoğun konularım var ya da böyle bunları nasıl halledeceğine dair derin düşüncelerin olabilir. Ama aslında fincanın genel olarak temiz çıkmış. Temiz ve aydınlık. Fakat bazı konularda, evet bazı konularda hafiflemeler, rahatlamalar olsa da bazı konularda da üzerinde çok fazla durman gerekiyor. Şimdi güncel yaşamında, günlük hayatında kalabalık ortamların içerisinde olacaksın. Biraz hareketlilik var gibi görünüyor ve bu hareketlilik sanki böyle yakın gelecekteki konular için. Mesela ne gibi? İki tane yola gideceksin hem de peş peşe, bunun gibi. Bir amacım var. Bu amacın ya bir hedef belirlemişsin kendine. Bu hedefine ulaşmak için de bir takım çabalar gösteriyorsun ve bu çaba böyle gerçekten azimle ilerliyorsun. Evet, iş hayatında bir proje, yani böyle hani senin kariyerde seni yükseltecek bir projeye odaklanmış olabilirsin. Yani bir iş ya da bir hedef üzerine odaklanmışsın diyebilirim. Yani buraya yoğunlaşmışsın. Bak yollar, yolculuklar, işte bileyim böyle uzak yerlere gitmekle alakalı bazı durumlarım var. Seyahat planları yapabilirsin diyor. Seyahatle ilgili yepyeni ya da seyahatle ilgili hayatının geneliyle ilgili yepyeni başlangıçlar yapacağın bir sürece giriyorsun.
Ve bu süreçte dikkat edersen bak kendine bir plan, yol planı çizmişsin ve bu yol planının etrafında sorunsuz bir şekilde ilerleme gösteriyorsun. Yani hiçbir zor süreçleri geride bırakacaksın ama diyor ki hedefine odaklı ilerleyeceksin diyor. Hane konuları hayatında, ne bileyim böyle geçmişten gelen konular olabilir. Hala etkisini sürdüren konular olabilir. Maddi konularla ilgili sağlam bir temel oluşturmaya çalışıyorsun. Ne bileyim böyle şey olabilir. Bir birikimin vardır ya da bugüne kadar birikim yapmamışsındır. İşte bundan sonra birazcık böyle birikim yapmaya yönelecek olabilirsin. Evet ama bundan bu saatten sonra ya şu anda tohumlar atacaksın ya, şu anda attığın tohumlar gelecekte sana güzellikler getirecek, unutma. Hiçbir şey için geç değil. Yani bu saate kadar birikim yapmadım da bu saatten sonra nasıl olacak deme. Burada bir 7 rakamı çıkmış. 7 vakit içerisinde bazı gelişmeler olacak. Şurada da bak dikkat edersen şurada bir çizgi, üzerinde de şurada bir mum çıkmış. Yani mum yanıyor. Bir dileğim var. Bu dileğin gerçek olacak diyor. Burada bize diyor ki bir takım haberler alacaksın. Bazı haberci rüyalar görebilirsin ve gördüğün rüyalarda mesajlar alabilirsin. Bak hislerin kuvvetli, hislerine güven. Rüyalarında sana yol gösterecek. Buna da güven. Diyor ki kendi hislerine güven ve kendi hislerinle ilerle. Evet, net olmasa da yani bazı konularda evet netlikler yok ama bazı konularda da çok fazla netlikler var. Bu netlik olan konularda daha istikrarlı, dengeli bir şekilde ilerle. Diyor ki bir karar, çok önemli bir karar alma aşamasına gelmiş olabilirsin diyor. Kariyer hedeflerinle ilgili yoğun bir döneme gireceksin ve bu dönemde büyük bir çaba göstermen gerekecek. Hani bu çaba ne olacak? Bu gösterdiğin çabanın yakın gelecekte de meyvelerini toplamaya başlayacaksın. Birazcık kafa karışıklıkların ve bir yoğunluğun var gibi görünüyor. Evet şimdi böyle hedef odaklı olacaksın ya, bu yoğunluğu falan da böyle gözün görmeyecek gibi görünüyor ama hane içerisinde, akrabalar arasında, eş dost arasında, kardeşlerle alakalı bir takım da sıkıntılı durumlar etrafında dönüyor olabilir. Maddi konularda sağlam adımlar atmaya başlayacaksın. Daha güvenli, daha sağlam temellerle ilerleyeceksin. Evet, bazı konularda sabırlı olman gerekiyor. Özellikle de biraz fazlaca detaylara odaklı olman gerekebilir. Uzaklardan gelecek bir haber ve o haberin ardından yapacak olduğun kısa bir seyahat, bunun gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Evet, güzel haberler, mutlu haberler geliyor. Daha sağlam kararlar alıp daha sağlam kararlarla ilerleyeceksin. Hanenin şimdi fincanın dışında bile yolların çıkmış. Çok uzaklara gidecek olduğun yollar bile var diyor. Ve şu burada bir inek çıkmış, görüyor musun bak.
Şurada. Bolluğu, bereketi yakalayacaksın. Burada bir kadın çıkmış. Hamilelik, bebek haberleri alabilirsin önümüzdeki günlerde. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim. Hadi bakalım tabağımızı da bir dökelim. Tabağımızda da daha çok rahatlamışsın. Bu saydığımız bütün durumlardan rahatlamışsın gibi görünüyor. Evet, biraz laflar, sözler var ama çok önemli değil. Burada dikkat edersen iki kişi karşı karşıya gelmişler. Sanki bu diğerinin kafasının üzerinde biri var. Onunla ilgili konuşmalar yapıyorlar. Dikkat edersen karşısındakinin kafasının üzerinde de büyük bir balon uçuyor. Diyor ki bu buradaki çok büyük bir haberle gelmiş ama karşı taraftaki birazcık sabırlı olsa bu büyük haber neyse bunu alacakmış. Fakat biraz sabırlı olmadığı için ondaki ufak haberi ortaya atmış. Bu karşıdaki insan o büyük haberi ona söylemeyecek. Çünkü bunu kızdıracak bir haber vermiş. Hani bu kendisi söylemiş olmak zorunda değil. Başkalarından duyduğu bir şeyi buna söylemiş. Bu da ona gerçekten büyük bir haberi varmış. Onu söylemeyecek gibi görünüyor. Ha, yakın zamanda yıldızın yükselecek yukarı doğru. Bak elinde bir bayrak sallıyorsun. Devlet kapısıyla alakalı beklediğin haberler varsa bu haberler sana olumlu bir şekilde gelecek gibi görünüyor. Önünde yollar, güzel kapılar açılıyor. Şimdi burada bize diyor ki artık bütün enerjini kendi hayatında kalıcı olacak, uzun vadeli olacak konulara odaklayacaksın. Bunlar ne olabilir? Bu işle ilgili durumlar olabilir. Aşkla ilgili durumlar olabilir. Miras konuları olabilir. Ne zamandır alamadığın miras konularına biraz daha odaklanacaksın gibi görünüyor. Yeni kararlar, yeni hedefler belirleyeceksin ve bu hedeflediğin daha çok hedef odaklı olacaksın diyebilirim. Bir olaylara, durumlara karşı çok fazla duygusal yaklaşımlar sergileme, özet geçiyorum sana. Daha mantığını da kullan. Hem ne denir? Hem duygularını hem mantığını kullanarak ilerlemen sana fayda getirecek. Hadi bakalım. Aşk konularında ne diyor bize? Hayatındaki insanla kavgalar, tartışmalar yaşayabilirsin bu ara. Diyor ki böyle biraz seni kaosa sürüklüyor gibi. Seninle hani böyle istenmedik aranızda konuşmalar ya da tartışmalar, gerilimler oluyor olabilir. Burada buna dikkat et. Hani bu aralarda ayrılmak ya da ne bileyim evlisindir, boşanmak süre istiyorsundur. Bu aralar pek doğru karar olmayabilir. Biraz daha beklemende fayda var diyor. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Hayatında farklılık istiyorsun. Artık farklı bir yerden bakmak, başka bakış açılarıyla ilerlemek istiyorsun. Burada diyor ki riskli kararlar alma diyor. Çok şanslı olacağın zamanlara giriyorsun diyor. Bir kere bir büyüme döneminin içerisine girmişsin. Maneviyatın yüksek ama bazı konularda evet, özellikle de duygusal baktığın her konuda ya hep ya hiç diyebilirsin diyor. Sezgilerin çok güçlü, sezgilerine güven. İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Tabii burada biraz sorumlulukların falan artmış, biraz iş yükün de ağırlaşmış. Ama burada diyor ki bazı şüphelendiğin de durumlar var diyor. Özellikle de iş arkadaşlarınla alakalı olabilir bunlar.
Evet, önemli ayrıntılara ve detaylara çok odaklı ol ve gerçekleri görerek gerçeklerden kaçmadan ilerle. Kafa karışıklıklarım var ama diyor ki kafa karışıklıklarım falan var ama bir yenilenme döneminin de içerisine gireceksin. Yani demek ki yeni ay sana da yeni başlangıçlar getirecek gibi görünüyor. Birkaç tane de <laughs> hatta sıralı bir şekilde geldi. Geçmişten getirdiğin konular seni böyle biraz yoruyor olabilir. Geçmişten beri getirdiklerin. Ama burada diyor ki sağlık problemlerin varsa sağlığın düzelecek. Bir taraftan daha sağlam köklerle, daha kuvvetli aile bağlarıyla birbirinize bağlanacaksınız. Bolluğun bereketinin artacağı, daha verimli süreçlere gireceğin bir zamandan geçiyorsun. Doğru yolu bulacaksın. Sıkıntılarının ardından artık böyle kaostan sonra aydınlığa çıkacaksın. Diyor ki kalbinde sakladığın duygular, duygusallıklar, bunları bir müddet daha bu şekilde <laughs> saklamaya devam et. Çünkü belki de çok iyi bir fikir değil bunları paylaşmak. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.